Herkese merhaba, ben Gamze Numanoğlu. Yeni bir CXPod'a hoş geldiniz. Müşteri deneyimi ekibinden Özge Can, Cankut ve Utku'nun bazen müşterilerimizle, bazen de sektör profesyonelleri ve iş ortaklarımızla sohbetlerinden oluşan müşteri deneyiminde trendlerin nabzını tuttuğumuz podcast serimiz devam ediyor. Keyifli dinlemeler.
Selam herkese. Bugün yeni bir bölümümüzle tekrardan karşınızdayız. 2024'ün son günlerinde bu yıl neler yaptık, nasıl geçirdik ve önümüzdeki yıl neleri planlıyoruz? Müşteri deneyimi ekibi olarak karşınızdayız. Tabii ki de yine Özgecan Dabanca, Şerafettin Utku Küçük ve bendeniz Cankut Tütüncü ile bu podcast'ı hazırlıyoruz. İstersen Özgecan, sorularıma geçeyim.
Lütfen.
Şöyle bir soruyla başlayayım istersen. Bir genel bir düşünceni almak istiyorum. 2024 yılının başını düşündüğümüzde müşteri deneyimi alanında ne tür hedefler belirlemiştik? Bu hedeflere ulaşma yolunda nasıl bir performans sergiledik? Hani bir geneli konuşalım istersen başta.
Tabii zaten hani biz bizeyiz, hepimiz de biliyoruz. Hani bizim odak noktalarımız var hedef konusunda. Hani biz o odak noktalarına hitap eden çalışmalar yapıyoruz. Çok da böyle performans kartı gibi bahsetmeyeceğim tabii ki. Bunların başında müşteri odaklı kültürü yaygınlaştırma geliyor kurum içerisinde. Bununla ilgili çalışmalarımız, hedefimize koştuğumuz alanlarımız var. Müşteri içgörü ve anlayışı çok önemli. Burada müşteri içgörüsünü arttıracağımız, daha fazla alacağımız kısımlar bizim için hassas. Bir de hani artık müşteri odaklı kültürü edindik, müşteriden içgörü aldık. Artık bununla birlikte mevcut deneyimleri iyileştirme, yeni deneyimler tasarlama kısmı var hayatımızda. Bunlardan bahsedeyim istersen kısa kısa.
Tabii ya, önce ben şunu bir aradan cımbızla çekmek istiyorum. Bu müşterilerden aldığımız geri bildirimleri tabii ki de Pisana entegrasyonuyla her yere entegrasyonla beraber eklemek istiyoruz. Şu anda 2024 yılı içinde bunu %70'ini gerçekleştirdik diyebiliriz. Bu konuda nasıl bir düşüncem var? Onu bir alabilir miyim?
Yani aslında adım adım ilerlenecek bir durum olduğunu düşünüyorum. Hani önce müşteri verisinin ne kadar olduğunu içselleştirmek için hani o müşteri odaklı kültüre sahip olmak lazım. Müşterinin verisinin ne kadar önemli olduğunu hakikaten o değeri bilmek lazım. Yani sahip olmak lazım. İçgörü ve anlayış kısmından müşteri geri bildirimlerini arttırmak için dediğin gibi ciddi alanlarda etkiler yaptık. Şu an artık mobil uygulamada Q bazlı Pisano ile anket yapıyoruz, işlem bazlı anket yapıyoruz. Bunun dışında sigorta yeriyle bir entegrasyonumuz oldu. Artık sigorta yerinden de belli alanlarda geri bildirim alabiliyoruz. UPT ile görüşüyoruz. Oradan da 2025 içerisinde almak gibi bir hedefimiz var.
Evet.
Yakında şube müşterileri şubeye geldiğinde, şubede işlemini yaptığında da onların geri bildirimlerini alabiliyor olacağız. Bu da bizim için aslında çok elzem noktalardan biri. Bunun dışında Paso var. Süper App yolculuğu çok değerli bizim için. Süper App Lansmanı sonrasında da artık müşterilerimiz burada da Pisana entegrasyonuyla geri bildirimleri iletiyor olabilecekler. Tabii burada şunun da altını çizmek lazım. Biz bu geri bildirimleri alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz ama tabii ki bize saklamıyoruz. Ne yapıyoruz? Müşteriler olumsuz bir geri bildirim verdiğinde, düşük bir skor verdiğinde ilgili birimlere anında mail gitmesini sağlıyoruz. Yeri geliyor sistemsel sorun ve benzeri durumları müşteriden duyabiliyoruz. Biz bir takılmayı müşteriden öğrenebiliyoruz. Ve ilgili birimlerde sürekli böyle iş geliştirme için çalışıyorlar. Bunları bir şekilde backgroundlarına koyuyorlar müşteri geri bildirimlerini ve artık konuşurken müşterinin sesiyle konuşmaya başlıyorlar. Genel olarak Aktif Bank'ta şunu gördük ki müşterinin sesi platformu entegrasyonu da önceliklendiriliyor ve buna değer veriliyor. Bize sonuna kadar zaten ne kadar müşterinin sesini efektif duyabiliriz buna yoğunlaşıyor olacağız.
Evet, eklemek istediğim bir nokta var mı diye düşünüyorum. Pisana entegrasyonunu şubeler şu anda yapmadığımız bir entegrasyon. Onu 2025 yılı içinde tamamlamayı düşünüyoruz. Şubelerden alacağımız geri bildirimler tabii ki de bizi çok besleyecektir. Ama şube dediğimizde de bir gizli müşteri araştırmamız oldu. Bu gizli müşteri araştırmamızdaki sonuçlarla alakalı veya deneyim, hani bizim deneyimimiz bu araştırma alakalı ne demek istersin?
Şimdi Ipsos'la çalıştık biz gizli müşteri araştırması kapsamında. Oldukça tabii keyifli bir çalışma oldu. Özel bankacılıkla birlikte çalıştık. Yoğun bir süreç geçirdik. Burada ciddi geri bildirimler aldık. Ciddi ödevler çıkardık. Şöyle ki ilk defa yapılan bir araştırmaydı bu. Ve bizim şubelerimiz Türkiye'nin dört bir yanında olduğu için biraz da böyle birbirinden özellikle olabiliyordu tabii ki. Birazcık oradaki deneyimleri de keşfettik. Zaten biliyorsun biz gizli müşteri araştırmaları da birlikte şube ziyaretlerine de başladık. Her şubeyi de ziyaret ediyoruz aynı şekilde. Ama şunu söyleyebilirim. Tabii burada çıktılardan çok direkt bahsetmek doğru olmayabilir ama hani bizim deneyimimiz güvenlikten personelin verdiği bilgiye kadar, kapıdan uğurlanırken müşteriye söylenen cümleye kadar hepsini kapsar bir şekilde ve hayatımıza Customer Journey Map oluşturacak şekilde yapıldı gizli müşteri çalışmasıyla ve bununla ilgili de ödevlerimizi üst yönetimle beraber takip ediyoruz. Kimisinde ilerledi, kimisi hala devam ediyor ama güzel de gidiyor. Ez cümle şunu söyleyeyim ama bir somut çıktı vereyim. Tüm Türkiye'deki şubelerimizin güvenlik görevlilerinin hepsini genel müdürlüğümüze topladık ve onlara çalışan deneyimiyle birlikte bir eğitim verilmesini sağladık.
Çok güzel bir eğitim.
Kesinlikle ve bir de prospektüs hazırladık hani unutulmaması gerekenler diye. Çok da keyifli oldu. Onların baskıları da tamamlandı ve dağıtıldı. Şu an onun takibi ve diğer işte online eğitim gibi durumlar da söz konusu ama çok detayına girmeyeyim burada.
Özgecan, şunu da sormak istiyorum. Şimdi şubeler üzerindeki gizli müşteri araştırmalarından bahsettik. Bir diğer araştırmamız da aslında iletişim merkezi tarafında. Oradaki memnuniyeti ölçmek için tüm kanallarda, oranın kanallarında işte Paso, Aktif Bank, Nekolay, hatta bu sene yatırımı da dahil ettik. Oradaki araştırmayla alakalı müşterilerin beklentilerini karşılama konusunda nasıl içgörüler topladık?
Şimdi iletişim merkezi başlı başına bizim için çok çok değerli bir grup. Çünkü müşteriye dokunan, müşteriye temas eden, sesimizi duyan bizim vitrinimiz de aslında bir yerde. Bundan dolayı da tabii ki oradaki gelişim alanlarını sürekli tespit etmek için senin de dediğin gibi üzerine koya koya ilerliyoruz. Geçen sene Ne Kolay Çağrı Merkezi'ne eklediğimiz bu anketlere bu sene yatırım hattını da ekledik. Burada tabii ki hem gelişim anlamında, eğitim anlamında hem de arkadaşların yaptığı işlemler anlamında ciddi geri bildirimlerimiz oluyor. Şöyle ki hani şunu çok iyi biliyoruz. Görüşme aşamasında özellikle karşımıza bu yıl çıkanlardan böyle bir nebze bahsedeceğim. Görüşme aşamasında arkadaşlara verilen yetkiler kadar işlem yapabiliyorlar ve işlem yapılamadığı noktada bu aslında tamamen iletişim merkezi tarafında bir memnuniyetsizliğe sebep olabiliyor.
Ekransal kısıtlama.
Aynen öyle. En doğru kelime bu. Tabii bu kısıtlamanın geçerli sebepleri var. Biz oraları birazcık aşmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok regülasyonu bozmadan yetki verebiliriz konusunda. Hassas bir nokta ama bu geri bildirimlerle böyle objektif olarak gene bunu da Ipsos'la yapıyoruz zaten. Beslenerek ilerlediğimiz için çok sağlıklı oluyor bizim için. Bununla birlikte hani şunu unutmamak lazım. IVR, müşteriler IVR sevmiyor. Bu konuda çok netiz aslında. Ama hani burada verimlilik de önemli. O ikisini efektif kılacak şekilde derslerimizi çıkartıyoruz ve bunlara yoğunlaşıyoruz iletişim merkezindeki arkadaşlarımızla da. Her geçen gün de aslında böyle o geri bildirimler aksiyona dönüştükçe iyileşmeleri de görüyoruz zaten. Takipte kalıyoruz beraber.
Bir diğer araştırmamıza geçmek istiyorum. UPT tarafında da bilinirlik araştırması yaptık. Araştırma benim için çok farklıydı. Çünkü örneklem olarak seçtiğimiz müşteriler aslında yabancı müşterilerdi. Türk olmayan müşterilerdi. Bu araştırma hakkında hani detay vermek ister misin veya işte orada ne bulgular bulduk onu konuşmak istiyorum.
Tabii genel olarak hani bahsetmek isterim. Evet, farklı bir araştırmaydı gerçekten. Çünkü Türkiye'deki göçmenleri konu almıştı. Hani uluslararası para transferi yapacak profiller incelenmişti. Amaç hem onların davranışlarını öğrenmek hem de UPT'nin, Uption'un marka bilinirliğini öğrenmekti. Tabii normalde standart araştırmalarda genelde bir içgörü elde etmeye çalışırsın. Buradaki örneklem farklı farklı milletlerden olduğu için birbirinden çok keskin ayrımlar olabiliyor. Bir yerde bu kaynağı bulmak çok zor. Burada da biz AdGager'la çalışmıştık. Ciddi geri bildirimlerimiz oldu. Hem bizim adımıza hem de rakiplerinin ne yaptığı adına, onlarda nasıl izler bırakıldığı adına. Daha da devam edeceğiz. Bu arada şöyle bir şey var. Bize araştırma farklı geldi diyoruz ama biz bu araştırma teklifini tüm araştırma şirketlerine sunduğumuzda da çoğu firma bu araştırmayı hiç yapmadığını ve yapmayı da kabul etmediğini beyan etti.
Bana farklı gelmesi normal geldi. <laughs>
Kesinlikle öyle. İşte biz bu arayışa girdikten sonra bir firma bulduk ama ondan sonra böyle Türkiye'nin önde gelen firmalarından birinin de sendikal rapor çalıştığını öğrendik. Biraz da aslında sektörde araştırma konusunda trendlerdeyiz diyebilirim bu konuda.
Araştırmalarımızı konuştuk. Şimdi de biraz da etkinliklerimize geçiş yapalım.
En sevdiğim.
Sigorta yeri ve Paso için, hatta geçtiğimiz haftalarda da Ne Kolay Chatbot Asistan için bir Bug Hunt Day düzenledik. Kullanıcı deneyimi olarak düşündüğümüzde bu etkinlikler hem çalışma arkadaşlarımızın hem de bizim için büyük geri bildirimler yaratıyor. Tabii ki de bunları gerçekleştirirken gönüllü arkadaşlarımızla bunları yapıyoruz. Bu etkinlikler için sorunları çözme açısından ne tür faydalar sağladığını düşünüyorsun?
Ya öncelikle bir şeyin altını çizmek istiyorum. Biz çok şanslıyız. Çünkü Aktif Bank olarak bir ekosistem var. İştirakler çok fazla. Hani normalde herkes aynı işi yapmıyor. UPT'nin işi ayrı, sigorta yerinin ayrı, Paso'nun ayrı. Hani elimizde güzel bir kaynak var aslında. Herkes birbirinin yaptığı işi dış gözle test edebilir. Son kullanıcı testini yapabilir, ilk kullanıcı testini yapabilir. Hani burada her zaman bir araştırma firmasına gitmeye gerek yok. Hakikaten bu bir kültür ve biz de bu kültürü sonuna kadar böyle her aşamada yaşatmaya çalışıyoruz. Sağ olsunlar bu Bug Hunt değil, Paso'daki UX'çi arkadaşlar İlker ve Yavuz yapmıştı. Biz de feyz aldık. Ondan sonraki aşamalarda da her ihtiyaç olduğunda uygular durumdayız bahsettiğin gibi. Hani şu an gördüğün zaman son kullanıcı testi diyoruz, 2 gün sonra çıkacak diyoruz ama bir Bug Hunt'te yapıldığında, ki isim vermeyeceğim burada hangisi oldu. Hani hiç beklenmeyen bug'lar çıkabiliyor, ciddi anlamda gelişim alanları çıkabiliyor. Neden? Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Hani işi yapan, geliştiren hem iş birimi hem IT birimi bir süre sonra o işte körlük oluşabiliyor. Çünkü alıştığın, bildiğin bir şey yapıyorsun. Dış göze bakmak çok değerli. Gönüllülük esaslı olması çok değerli. Tabii ki bu gönüllülük esaslı derken biz de arkadaşların 2 saatini alıyoruz ama onları da mutlu etmeye çalışıyoruz. Çünkü her çalışmada istiyoruz onlar bizimle olsun. O yüzden küçük küçük sürprizler de sunuyoruz aynı şekilde. O da motive ediyor. Hem onları hem de onların katılım isteği bizi motive ediyor. Dolayısıyla hani kesinlikle bundan sonra hayatımızda hep olması gereken çok değerli bir çalışma. Hani onu söyleyebilirim. Herkes de gönülden katılıyor zaten. Umarım nicelerini hep beraber uygular durumda oluruz.
Umarım gerçekten bizim için de çok yararlı bir etkinlik oluyor. Bir diğer etkinliğimize geçiş yapmak istiyorum. Dünya Müşteri Deneyim Günü'nü 2 yıldan beri kutluyoruz. Önümüzdeki yıllarda da kutlayacağız tabii ki de. Ama bu yıl yaptığımız etkinlikte biz bu işi başarabiliyoruz dedirtti diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi konuşmacılarımızın, farklı sektörlerden olan çok iyi konuşmacılarımızın olduğu bir panel, case study yarışmamız, onun dışında Blindlook'tan yetkili kişiler gelerek konuşmalarını yaptılar ve aldığımız geri bildirimler bizi çok mutlu etti. Bu Dünya Müşteri Deneyim Günü farkındalığını yaratmak için arka planda biz nasıl yol izledik ve biraz da hani bu geri dönüşlerden gelecekle alakalı neler yapabiliriz senden dinlemek istiyorum.
Dünya Müşteri Deneyim Günü kutlamamız hakikaten çok mütevazi olabileceğimiz bir nokta değil. Evet. Kesinlikle. Hakikaten çok güzel geçti. Çünkü alternatiflerini de gördük bu sene. Farklı kutlamalara da katıldık. Hani bizimki hakikaten profesyonel, fark yaratır nitelikteydi.
Tabii ki güzel bir ekip çalışmasıyla ilerledi bu arada. Sonuna kadar her şeyi en iyisiyle yapmaya çalıştığımız bir çalışma. Empati temasını sonuna kadar işledik biz burada. Önümüzdeki yıllara gelince neler yapılabilir? Bizim bu sene en büyük mottomuz bu konuda, sen detaylarından bahsettin zaten. Herkesi bu oyuna dahil edebilmek.
Ve empati kurabilmeleri.
Aynen öyle. Hani empati kurmak da kur deyince olan bir şey değil. Bir şekilde yaşatman lazım. Biz bunun için ne yaptık? Deneyim elçilerimize case study yarışması yaptık. En çok potansiyel şikayet alabileceğimiz ya da şikayete konu olan konuları case olarak oluşturduk. Onlara gönderdik. Onlar bununla ilgili çözüm önerilerini ve ne hissettik, bunu yaşarlarsa ne hissedeceklerini bize yazdılar. Biz de onları skorladık, bunları ödüllendirdik. Daha başında söylemiştik, iletişim merkezi tarafı bizim görünür yüzümüz, bizim için çok değerli. Onlar da en iyi müşterilere deneyim yaşatan arkadaşları ödüllendirdik. Yani bugün deneyim elçisi İzmir Kurumsal Bankacılık'tan arkadaşımız deneyim gününde canlı yayında bağlandı. Onun case'ini ondan dinledik.
Evet, uzaktan bağlı.
Yani bu çok değerli bir şey aslında. Herkesi oyuna dahil etmek bu bankada müşteri deneyimi var ve belli bir olgunlukta demek için çok değerli case'ler hakikaten. Bunu da sonuna kadar keyifli bir şekilde sürdürdük. Tabii ki bunu yaparken dediğin gibi gene hani bir panel de oldu. Gamze Hanım moderatörlüğünde farklı sektör liderlerini de buraya davet ettik. Onların da vizyonlarını dinledik. Yani ne yaptık? Müşteri odaklı kültürü yaymak için hem vizyon yarattık, hem empati kurdurduk, hem de birlik olduğumuzun altını çizdik. Bu arada unutmamak lazım. Tüm şubelerimize çikolata ve fotoğraf kartonu da gönderdik. Onlar da sağ olsunlar zaten bununla ilgili görsellerini, fotoğraflarını bizlerle paylaştılar.
Bir diğer etkinliğimiz de aslında Design Thinking eğitimlerimiz oldu. Eğitimler de gerçekten çalışma arkadaşlarımız için yararlı oluyor. Kendince neler başardığımızı söyleyebilir misin? Çünkü bu eğitim dışarıdan alındığında aslına bakarsanız çok önemli bir eğitim. Ama biz bunu kendi içimizde veriyoruz ve bunu başarabiliyoruz. Neler söylemek istersin?
Yani müşteri deneyimde hakikaten design thinking yapı taşı gibi bir şey aslında. Hani yaptığın her çalışmada hani empati empati diyoruz ya, işte empati kur, tanımla, fikir üret, prototiple test et. Eğer olmazsa sürekli başa dön aslında. Neden? Tasarım odaklı düşünce aslında bu. Uzun uzun zamanlar harcamadan zaten bu döngü içerisinde müşteri odaklı yaklaşımla müşteriye faydasını ölçerek ilerleme metodu. Dediğin gibi oldukça değerli. Biz de bunu güzel uyguluyoruz. Bu arada bunu eğitim demek yerine workshop da diyebiliriz aynı şekilde. Çünkü biz onlara yaşatarak gösteriyoruz. Canlı gerçek hayattan örnekler vererek gösteriyoruz. Ama bu çalışmanın en güzel çıktılarından biri de böyle farklı birimlerden insanlar birlikte olduğu için onlar da beraber müşteri odaklı birbirlerine fikir verebileceklerini, besleyebileceklerini görüyorlar. Ve şey yapıyoruz biz günün sonunda. 4 tane gruptan 4 tane Apayrı fikirler çıkartabiliyoruz ve bunları da hani alıyoruz notlarımıza, to do listimize, takip de ediyoruz. Birazcık tabii ki burada şey var, ciddi zaman alan bir workshop bu. O yüzden de en ihtiyaç olan, talep edilen yerlere yoğunlaşmaya çalışıyoruz. 2025'te de bu çalışmalarımız devam edecek. Tabii böyle empati kurmak, empati kurmak demişken de yaptığımız farklı çalışmalar da var. Bunlardan bir tanesi de Speech Analytics ile bizim telafi dediğimiz müşterileri memnuniyetsiz kıldığımızda verdiğimiz çekler var. Bu ikisini biz entegre ettik, telafi ile Speech Analytics'i. Burada da böyle ciddi olarak ilerliyoruz. Vallahi onu da Utku'ya soralım bence.
Bence de Utku anlatsın onu.
Tabii özetle bir bahsedeyim. Speech Analytics projemiz bizim telafi projemizden doğan bir proje aslında. Biz telafi projemizi biraz daha şikayetleri daha hızlı otomatize ederek yakalayabilmek adına Speech Analytics'e entegre ettik. Orada bir filtre oluşturduk. Başta bu filtremiz iletişim merkezimize düşen çağrıların kelimelerini analiz ederek ilerliyordu. Kelimeleri biz filtreliyorduk, tek tek besliyorduk. Her çağrıyı dinledikçe hangi kelimeler olmalı, hangi kelimeler olmamalı gibi bir yolla ilerliyorduk. Daha sonra tabii uygulamanın da gelişmesiyle bu sürecimizi daha da geliştirdik. Sentiment skoruna göre de görüşmenin, çağrının duygu analizi yapılıyor.
Nedir o sentiment?
Müşterinin ses tonuna, yaklaşımına göre söylediği bazı kelimeler de yine dahil olarak geniş kapsamlı bir sorgudan geçiyor aslında çağrı kayıtları. Eklediğimiz şikayet kayıtlarından böyle bir sorguya gidince de bize sadece telafiye dahil etmemiz gereken çağrılar düşüyor aslında. Bu çağrılarımızı da şu an kontroller sağlaya sağlaya aslında günden güne bu işi yaptığımız için günden güne farklılık da gösteriyor ama %80 bandında bir doğruluk payına ulaştığımızı söyleyebilirim. Bu durumda da bizim zaten gündelik yaptığımız sorguda %80 olarak telafi projesine dahil edeceğimiz müşterilerimizi direkt olarak tespit edebiliyoruz ve gün içerisinde kendilerine direkt olarak gönderim yapabiliyoruz.
Ne gönderiyoruz orada?
Alışveriş hediye çeki gönderiyoruz. Şikayet kanallarından gelen müşterilerimizi seçerek orada bir ufak bir şikayet elemesi yaparak ilerliyoruz. Şikayetçi müşterilerimizi direkt olarak alıp telafiye dahil edebilecek seviyede tespit edip dahil ediyoruz.
Ben de son soruyu da ben sorayım o zaman Cankut'a.
Tabii. <laughs>
2025 yılında neler bekliyor bizi? Böyle birazcık bizi aydınlatır mısın?
Aslında yıl sonunda gelecek yılın planlarını oluşturup takvimimizi yapıyoruz. Bu yılda tamamladık onu. Standartların dışında neler yapacağız? Ben onlardan bahsedeyim size. 3 yıl önce başlangıç seviyesinde olan müşteri olgunluk seviyemiz bu yıl deneyimliye çıktı.
Şimdi olgunlaşma dönemine girdiğimiz gibi bir sonraki adıma geçiş yapıyoruz. Deneyim metriklerini tüm çalışma arkadaşlarımızın iş yapış biçimlerine uygun bir şekilde entegre edebileceğimiz KPI Framework çalışmasını başlatacağız. Tüm çalışma arkadaşlarımızla kolektif efor ile yürüteceğiz bu çalışmayı ve mihenk taşı olduğunu düşünüyoruz. Bu çalışmamızda ikinci çeyrek gibi tamamlanacak gibi gözüküyor. Tabii bizim 2025 yılı içerisindeki temel konularımızdan biri de yapay zeka. Özellikle anketlerimizde bulunan geri bildirimleri hem raporlanması hem kategori edilmesi konusunda yapay zekadan destek almak istiyoruz. Bu konu bizim için çok hassas. Bu ve buna benzer işlerle 2025'i tamamlamak istiyoruz.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık.
Podcast'imizi kapatmadan önce ben 2024'ün son cümlelerini de toparlamak istiyorum. Bizim için 2024 yılı dolu dolu geçti. Sizlerle beraber 5'i uluslararası olmak üzere toplamda 10 ödül aldık. Kolektif çalışmanın başarısını bir kez daha gördük. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.